Herkese selamlar, ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bir önceki videoyu izleyenler biliyorlar ki bir seri başlattım. Her gün bir odayı temizliyoruz serisi. Önceki videoda yatak odası temizliği yapmıştık. Şimdi ise bugün kızımın odasındayız. Burası evin en fazla dağılan odası. Mila'ya rağmen Mila'nın odasında nasıl bir video gerçekleştireceğiz bilmiyorum. Fazla uzatmadan başlayalım. Camı kapattım, çok fazla ses geliyor. Şu şekilde buraları düzenleyeceğiz. Dolabının içine girişeceğiz ve bu çekmeceler aynı şekilde bunun üzeri de şöyle biraz dağınık. Şunları dün çıkartmıştık istediği bir şey bulabilmek için bir kitabı. Hemen telefonu sabitliyorum ve başlıyorum. Öncelikle odayı bir toparlamakla başlamak istiyorum. Sonrasında düzenleme yapacağım. En sonunda temizliği yapıp bitireceğim. Buraları hızlandırıyorum. Çekmeceleri tek tek boşaltacağım ve
O çekmeceleri tek boşaltacağım.
tozunu alacağım, sileceğim.
Neleri alıyorsun?
Bunları boşaltıyorum anneciğim. Çünkü
Büyük peynir. Bunları yapacağım, bunu kurayım.
bunlarla oynamak istiyorsan öbür odada oynayabilirsin. Ah. Sonra toplama, tamam mı dağıttığını? Tabii ki toplamadı.
Dostum toplamayacak.
Peki benim koltuk halı yıkama süpürgemin başlığının bunun içinden çıkması.
Onun altında acı mı ama?
Şimdi bu çekmeceleri sildim. Tekrar yerleştirdim güzel bir şekilde.
Neden burada da buradaki ya?
Şöyle Mila'nın dolabının bu tarafında raf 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 köşesi var. Burayı bir düzenleyelim. Evet, burada biraz dış ses olarak girmek istiyorum. Boyalarını şuraya kaldırıyorum. Her yerden boya çıkıyor çünkü Mila boya yapmayı çok seviyor. Burada boncuklarını kaldırdım çünkü onu odanın her yerine saçıyor. Bir süredir burada tutuyorum. Bir boya daha çıktı. Uzun zaman önce aldığımız ve açmayı unuttuğumuz bir 82 parçalık Lego buldum burada. Şunları hemen kaldıralım. Bir sürü dergi var. Bir sürü kitap var. Cırt cırtlı setleri çok seviyordu bir dönem. O yüzden bunların da her çeşidinden elimizde var. Bir tane daha çıktı. Bu 4-6 yaş. Bu kitabımız çok güzel. O hediyeydi. Diğer kitapları, dergileri tek tek yerleştiriyorum. Hiç açılmadık bir meraklı minik dergisi çıktı. Onu da bir ara açalım. Minika dergimizi çok severek yapıyoruz. Okuma kitaplarımız, bir cırt cırtlı set daha. Dergilerimiz, boyama kitapları çok fazla. Şimdi burada son durum bu şekilde. Puzzle'ları vesaire yukarıya koydum. Boyalar, boncuklar, burada dergileri, boyama kitapları, okuma kitapları falan. Burada bu şekilde böyle oldular. Peluşlara hiç dokunmadım. Aynen şu kısımda böyle devam ediyorlar yollarına. Aşağıda da Mila'nın çarşaf, nevresim, yastık kılıfı, pike vesairesi bulunuyor. Biz şimdi şu komodinle devam edelim. Devam. Bu açı iyi mi? Bilemedim. Güzel görünüyor. Zaten üst çekmece okey. Şöyle gördüğünüz gibi. Burayı hep düzenli tutuyorum ben. Çorapları, iç çamaşırları, tişörtleri vesaire. Bu şekilde. Böyle bir alt çekmeceye indiğimizde de pijamaları, şortları, uzun eşofman altları, pantolonları vesaire var. Şurada birkaç küçük kalan verilecek kıyafet var. Şu elbiseleri falan geçen senelerden artık küçük kalmış. O yüzden bunları ayırdım verilecekler olarak. Etek var bir tane tütü. Geçen yazdan şortları vesaire şöyle. Bunları buradan çıkartacağım. Şurada birkaç elbise daha var. 3-4 elbise daha. Evet, en alt çekmece Mila'nın en ulaşabilir olduğu çekmece olduğu için bu şekil. Hemen hızlıca şurayı Şöyle biraz indireyim. Hemen hızlıca şurayı bir düzenleyelim istiyorum. Islak mendil bırakmadı artık. Bakın hepsinin kapağı açık. Çünkü sürekli kendisi açıp açıp içinden kullandığı için bitirdi. Görüyorsunuz. Şurayı hemen hızlıca halledeyim. Bak bunu da açık bırakmış, kurumuş bu. Çöp. Şunu bir ayıralım. İçinden bolca kullanılmış, buraya atılmış ıslak mendil çıkıyor. Bu alt değiştirme örtülerini şu an şu amaçla kullanıyorum. Yatakta alez var ama ben alezin altına da bunlardan koyuyorum ki kaçırdığı akşamların sabahında aleze yıkamak zorunda kalmayayım diye. Bunlar önlüyorlar, çok iyi oluyor. Sadece bunu atıyorum çöpe ve çarşafları yıkamaya atıyorum. Onun dışında sürekli alezi yıkamak zorunda kalmıyorum. Zaten çok sık kaçırmıyor. Sadece ben onu tuvalete kaldırmadığım geceler kaçırıyor. Kaldırdığım geceler herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Ben bazen çok uykusuz oluyorum. Uykuma yenik düşüyorum. Kaldıramadığım oluyor. O şekilde. Burada da kalan bezleri var birkaç tane. Şunları da alalım artık buradan. Şimdi mayolarını şunun içerisine koyayım şimdilik. Çünkü bayağı bir var. Büyük geldi. Bunu seneye giyecek. Şöyle arka tarafa koyayım şu an. Bunu da yeni aldım. Seneye giyer diye bunu da büyük almaya çalıştım. Ama çok da büyük almamışım. Şu an bu sene giydiğim mayolarla aynı boyda. Ama iade etmeye de üşendim. Zaten esniyor. Seneye de giyer belki. Giyemezse de giyemez. Canı sağ olsun. Bu sene giyer. Şunlar da böyle çok güzel çantaya atmalık küçücük incecik alt değiştirme örtüleriydi. Bu bezlerle birlikte bunları da bir ihtiyaç sahibine vereceğim. Hala bebeği olan, bez kullanan birisine vereceğim bunların hepsini. Bayağı fazla bez de var. Ben öyle stokla almışım. Bir anda tuvalet eğitimine başladığım için gerçekten bir anda bir sabah Mila yine altını aldırmak istemediği, bezini değiştirmemi istemediği bir sabah bir anda bezi bıraktık. Plansız programsız ama zor da olmadı çok şükür. Şu üçlüyü çıkarttım. Şunları bir düzenleyelim.
Şimdi şöyle açı iyi herhalde. Değil. Bunlar görünmüyor. Mira da bana yardım etmeye geldi. Ama inşallah güzelce köstek olmadan yardım eder. Şimdi şöyle kuyruk tokalarımızı böyle koyalım.
Bunu da mı dağıtmayalım?
Dağıtmayalım. Şöyle çok tatlı bir hediye gelmişti.
Evet.
Tarak. Şöyle tokalarımız. Bunları buraya koyuyorum. Taçlarımızı buraya koyalım. Yapacaksan eğer bu iş böyle olmaz. Gözlüklerimizi koyalım. O gözlüğünü de buraya koy. Taraklarımızı da buraya koyalım.
O gözü, bu gözünü.
Gözlüklerimizi. Tamam, onu takacaksan başka bir şey çıkartmak yok buradan. Bak burayı sürekli düzenliyorum ve sürekli bu halde buluyorum. Sen şu küçükleri bunun içine doldurur musun? Hadi bakalım. Aferin. Şunlar ilk aldığım tokalardan. Miloşuma.
Bunları da buraya.
Evet. Daha düzenli duruyorlar bu şekilde. Bunların eşleri var hepsinin aslında. Şu an göremiyorum. Heh, şunun eşini buldum.
Başka almak yok bu.
Bir tane daha tarak çıktı. Miloş'un.
Bu benim
Yüzüğünü mü buldun?
yüzümü buldum.
Aa, takalım.
Bu da senin yüzün anne.
Evet.
Yine tabii.
Şu kolyeyi de.
Anne, bize yakışıyor.
Evet. Şunlar çöp. Şimdi bunları yerleştirebiliriz. Tamam. Şuraya da çantalarını koyalım. Şurada da bir mayo çıktı. Şu mayoyu da şöyle koyalım.
Bir pati.
Tamam, bu çekmece de bu şekilde oldu. Şöyle.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Oraları siliyorum.
Aferin. Annesinin kızı. Şimdi şuraya halledelim. Şunu bir camdan silkeleyeyim.
2.
Şu sığmadı. Onu öyle arkaya koyacağım.
10.
Bunlar da böyle önde dursunlar. Şundan da artık kurtulabilirim ama yine de bayağı bir şeyler koyuyorum. Bunları ayrı bir sepet yapıp aslında bundan da kurtulabilirim. Bunun içerisinde de böyle şeyler var yine aynı şekilde. Neymiş? Aa bak. Şunu bu yaz hiç kullanmadık desem buradaymış ve ben yeni aldım. 50 faktör ailece kullanılabilen güneş kremi geçen sene kullanıyordum. Buna da bir ara bakmam lazım. İçinde ne var ne yok. Kapağı kırık bir mini fırın. Suya sokulmuş ve bozulmuş bir hamur yoğurma makinesi. Normalde böyle buna basınca dönüyordu ve çalışıyordu. Ama artık çalışmıyor. Kapağı kırık bir bulaşık makinesi. Çünkü Miloş asla sağlam oyuncak sevmez. Eve alındığı ilk gün halleder. Bu da dikiş makinesi.
Bunlar henüz bozulmamış. Hayret. Çok fazla oynamadığı içindir. Şurada şöyle çok az bir çamaşır var. Bunları hemen katlayacağım, yerleştireceğim. Miroş'un odası da bitmiş olacak.
Bugünlük de vlogumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Milan odası da bitti. Bir sonraki gün banyo ya da oturma odasıyla devam edeceğiz. Sonraki vlogları da kaçırmak istemezseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.